Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lego Friends Heartbreak City A V M nasıl diyorsanız alışveriş merkezi. Onu, onu göstereceğim. Belki sonraki videomda beraber yaparız. Neyse şimdi bunu böyle kutuyu açalım da. O ne güzel açtım. Şöyle kartondan bir kesik alacağım. Ee, evet. Tamam. Şöyle bantları kesiyorum. Tamam. Buradan da böyle kesiyorum. Bant varmış. Evet arkadaşlar, bantla kesiyorum. Ey. Evet arkadaşlar, şu an kutuyu açtım. Şu an gördüğünüz üzere ay kutusu göründüğünden de güzelmiş. Şuna bakar mısınız? Ve göründüğünden de büyük çıkıyor. Yok ya. Aa, bu ne ölçüler? Evet. Gördüğünüz üzere şu an açtım. Ve böyle koydum. Karakterlere bakarsak Nova diye bir karakterimiz var. Peach diye bir karakterimiz var. O çok garipmiş. Alia diye bir karakterimiz var. Evan diye bir karakterimiz var. Victor diye bir karakterimiz var. Ian diye bir karakterimiz var. Ve Michael diye bir karakterimiz var. Bu kutunun özel karakteri Nova'ymış. Burada söylüyor. Neyse. Şimdi her yerinden bantlanmış. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bantlar var. Şu an açtım. <laughs> Biraz hasar gördü. Evet, başka nerelerde bant var bakıyoruz. Şimdi öyle açıyoruz. Biraz şey hasar görebilir ama böyle. Arkadaşlar, şunu makasla halledeceğim, artık hiç uğraşamam. Ee, ben çıkaramadım. Evet arkadaşlar, hazırsınız, bunu açacağım. Evet. Gördüğünüz üzere böyle parçalar ve böyle kutular çıkıyor. Ve gördüğünüz üzere böyle kahverengi bir kutu çıkıyor. Bunun içinde fasiküllerimiz var. Bakalım nasıl fasiküllerimiz var. Size hepsini teker teker göstereyim. Evet. Allah. Fasikülsüz yani biz. Evet.
Şöyle bir pasakül varmış. Böyle bir pasakül varmış. Böyle bir pasakül varmış. Neden bilmiyorum ama ama iki yazan pasakül çok inceymiş. Ve böyle çok tatlı stickerler çıkıyormuş. Evet. Şu makası şöyle. Neyse görüşürüz. Sonraki videomda artık nasıl birazcık yaptığınız birazcık daha iyi incelerim. Görüşürüz.